Herkese merhaba, ben Mehmet Taşçı. Özel Şanlıurfa Final Mesleki Teknik Anadolu Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim. Wisdom takım kaptanıyım ve projemizin baskı devre ve donanımı ile ilgileniyorum.
Merhabalar, ben Kerem Kırataş. 10. sınıf öğrencisiyim. Wisdom takım üyesiyim. Bu projenin yazılımıyla ilgileniyorum.
Herkese merhaba, ben Ela Göncüoğlu. 9. sınıf öğrencisiyim ve bu projenin grafik tasarımı ve işleyişinden sorumluyum. Eğer bu projemizden biraz bahsetmek gerekirse, her gün binlerce kişi toplu taşıma araçları ile uzak mesafelere yolculuk etmektedir. Bu yolculuk esnasındaki kişi taşıtın bagaj kısmına içinde değerli ve özel eşyalarının bulunduğu bavulunu veya çantasını bırakır. Fakat <clears throat> takımın bagaj kısmına bırakılan çanta ve bavulun bir başkası tarafından alınmaması için hiçbir tedbir alınmamaktadır. Bu da yolcuların bavulları konusunda endişe duymasına ve her mola bagaj kısmını kontrol etmesine sebep olmaktadır. Wisdom takımı olarak birçok yolcunun yolculuk esnasında bagaj kısmına bıraktıkları, içerisinde değerli eşyalarının da bulunduğu bavul veya çantalarının güvenliğini sağlamak için akıllı halkalar dediğimiz Smart Ring projesini geliştirdik.
Projenin uygulanması oldukça kolay ve pratiktir. Akıllı halkalardan birini kullanıcının bileğine, diğeri ise kullanıcı bavuluna takılacak. Bu halkanın birbiriyle haberleşmesi sağlanacak ve bu halkaların mesafe sensörü entegre edilecek. Halkaların arasındaki mesafe belirlenen mesafeyi aştığında kullanıcının bileğine bağlı olarak halka uyarı sinyalleri gönderecek. Böylelikle kişi hızlı bir şekilde güvenlik görevlilerine sorunları bildirecek. Bu sayede kısa sürede kaybolan veya gasp edilen bavul veya çantaya ulaşılabilecek. Bu projenin prototipi geliştirdik. Daha sonra boyutunu minimize ettik. İçinde gerekli çalışmalar yaparak hayatımıza birçok değerli eşyalar için kullanılabilir hale getirmek hedefindeyiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.